Merhaba, Kia Şentürk Otomotiv satış şefiniz Abdullah ben. Bugün sizlere Aralık ayının kampanyalarından ve araçlarımızdan bahsetmek istiyorum. A segmentinde yer alan Picanto aracımız yüz elli bin liralık on iki ay sıfır faiz kampanyası ya da iki yüz kırk bin altı ay sıfır faiz kampanyasıyla yine ön plana çıkmakta. bir nokta sıfır altmış üç beygir ve bir nokta iki yetmiş dokuz beygirlik seçeneğiyle A segmentinde yine fark yaratıyor. Aralık ayının en dikkat çeken kampanyalarından biri de Stonic'te gerçekleşti aslında. iki yüz elli bin lira on iki ay sıfır faiz kampanyasıyla Stonic Aralık ayının en dikkat çeken araçlarından biri haline geldi. Yine dört tane pakette Cool Plus, Business Plus, Elegance Plus ve Prestige Plus olarak aracımızı sizlere sunuyoruz. Bütün paketlerle ilgili araçlarımız mevcut yine elimizde. Xceed aracımız geçtiğimiz aylardaki kampanyasını sürdürmekte. Şu an Xceed aracımıza yine Ö T V indirimiyle sahip olabilirsiniz. Sportage aracımızda Aralık ayında da Live Plus ve Cool Plus paketlerimizde iki yüz elli bin liraya on iki ay iki kırk dokuz faiz oranını bireysel müşterilerimize devam ettiriyoruz. Live Plus ve Cool Plus araçlarımızda bireysel olarak kredi kullanabilirsiniz. Elegance Comfort Plus ve Prestige Plus aracımızda ise tüzel kişiliklerde iki yüz elli bin liraya on iki ay iki kırk dokuzu kullanabiliyorsunuz. Aralık ayı içerisinde E V üç aracımızla ilgili Elegance pakette sizlere yardımcı olabiliriz. Aracımız standart menzil ve uzun menzil olarak iki şekilde sunulmakta. Standart menzilimiz elli sekiz nokta üç kilometre, dört yüz elli beş kilometre ortalama menzil sunmaktadır. Diğer yandan seksen bir nokta dört kilometre'lık geniş kapasiteye sahip olan E V üç Elegance paketimiz sizlere altı yüz beş kilometrelik menzil sunmaktadır. Elektrikli araçlar içerisinde gözde araçlarımızdan bir tanesi olan Niro E V aracımız ise iki yüz elli bin liralık on iki ay sıfır faiz kampanyasıyla ön plana çıkmaktadır. Markamızın amiral gemisi E V dokuz aracımızda yedi yüz elli bin liraya on iki ay sıfır faiz kampanyasından yararlanabilir ya da peşin alım indirimlerinden faydalanabilirsiniz. Siz de araçlarımız hakkında daha detaylı bilgi almak için showroom'umuzu ziyaret edebilir ya da bizlere sıfır iki yüz yirmi dört iki yüz on bir kırk yedi elli beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz.